Merhaba, bu videomuzda Fakir Kaave Türk Kahvesi makinesini tanıtıyoruz. Kimi zaman bir yerde beklerken, kimi zaman çok uykumuz geldiğinde, kimi zaman misafirliğe gittiğimizde şöyle güzel bir kahvaltı ya da yemeğin üstüne olmazsa olmazlardan biri kahve. Türk kahvesi dünyada telvesiyle servis edilen, yapım anlamında da başında bekleyerek suyun kaynamasıyla ve gerekli ölçülerde kahve ve şekerin bir araya gelmesiyle oluşturulan dünyanın en güzel lezzetlerinden biri. İşte bu lezzeti sunmak için pişirmemiz, o kahveyi hazırlamamız gerekiyor. Kahveyi hazırlarken de artık eski usul ocağın başında cezveye konulan su ve kahveyle değil de pratik çözümler sunan kahve makinelerine ihtiyacımız var. İşte burada da fakirin bize sunmuş olduğu Fakir Kaave Türk kahvesi yapma makinesi devreye giriyor. Kullanımı oldukça basit ve kullandıktan sonra da bu tarz cihazlarda en fazla can sıkıcı olan kısımlardan biri olan temizlik kısmı kullanımından daha da basit. Oldukça pratik bir kahve yapım e, şekli var. Burada görmüş olduğunuz cihazın ana ünite, ünitesine herhangi bir şekilde kahve, şeker ya da su eklemiyorsunuz. Evinizde bir cezvede kahve yapar mantığında burada görmüş olduğunuz bu hazneye ekliyorsunuz ki zaten altında bulunan rezistans sayesinde üniteye takıldıktan ve elektrik verildikten sonra otomatik olarak kahvenin pişeceği ana kadar kahveyi ısıtıyor ve sizin için içime hazır hale getiriyor. Kutu içeriğinden çıkan ölçek kaşığında arzu ettiğiniz miktarda ve içeceğiniz miktara göre de kahveyi ölçeklendiriyorsunuz. Standart olarak bir fincan için burada görmüş olduğunuz bir ölçek kahve yeterli. Tabii siz bu telveyi, kahveyi kendi içim keyfinize göre arttırabilirsiniz. Daha sonrasında içeceğiniz şeker miktarını az ya da çok olarak belirleyip yine burada görmüş olduğunuz bu cezvenin içine bırakıyorsunuz. Cihazın elektrik bağlantısı için herhangi bir daha harici adaptöre ihtiyacınız yok. Direkt olarak cihazın arka yüzeyinde saklamak istediğiniz zaman da kablosunu da içine saklayacağınız bir hazne ve kabloyu dilediğiniz zaman yerinden çıkartabileceğiniz bu hazneden direkt fişe takabiliyorsunuz. Ünitenin kendisi oldukça hafif. Cihazı elektriğe taktıktan sonra karşımıza bir güvenlik mekanizması çıkıyor. Bu güvenlik mekanizması da herhangi bir şekilde buradaki cezve ana ünitenin içine girmediği takdirde cihaz ne yaparsanız yapın çalışmıyor. Daha sonrasında cezveyi içine yerleştirdiğinizde eğer elektrik bağlantısı varsa direkt otomatik olarak kullanıma hazır bir şekilde sizin tuşa basmanızı bekliyor. Bu sesi duyduktan sonra cezvenin içine hazırlamış olduğunuz kahve çok kısa bir süre sonra hazır hale gelecek. Kahvemiz piştikten sonra zaten cihaz size bir uyarı veriyor. Bu uyarıyı duyduktan sonra artık kahvenizi Servise hazır hale geldiğini anlıyorsunuz. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken güzel bir tasarım artısı var. Hem sağ hem de sol tarafta bulunan kahveyi dökerken bardağı rahat dökmeniz için gerekli olan bölgeler. Bu kullanım aslında hem sol elde kullanım hem de sağ elde kullanım için ideal. Genellikle bu tarz cihazlar birazcık daha dünya standartına göre sağ elde kullanıldığı için hep tek bir taraftan, e, kullanılıyordu ama sol elde kullandığımızda şu şekilde olacakken artık çok rahat bir şekilde sol elde de bu servisi gerçekleştirebiliyorsunuz. E, çekim yaparken birazcık özür diliyorum. E, kahve kokusu beni benden alıyor. Kusura bakmayın ne olursunuz. Şöyle bir tadına da bakacağım. Gerçekten oldukça güzel. Tabii burada tercih ettiğiniz kahvenin de bu lezzete katkısı var. Şimdi bu işlem bitti. Ee, biz dört fincan kahveyi yaptık aynı anda. Ee, ama daha fazla yapma ihtiyacı duyuyoruz. Şimdi Fakir kahve makinesinin en büyük avantajı çok sakin, yavaş bir şekilde geleneksel kahve pişirimine, Türk kahve pişirimine uygun şekilde dizayn edilmesi. Eğer siz bu birinci kahveyi ya da dört kahveyi yaptıktan sonra tekrardan yeni bir seri kahve demleyecek ve pişirecekseniz burada yapmanız gereken önemli bir hatırlatma var. Bizim size yapmamız gereken bir hatırlatma var. Lütfen cezveyi soğuk suyun altında kendi oda sıcaklığına, normal sıcakta geri getirin. Çünkü bu sefer ilk kahveyi yaptıktan sonra ısınan cezve ikinci sefer hazırladığınız kahvenin daha hızlı olmasına neden olacak. Ama Türk kahvesi birazcık daha kısık ve ağır ateşte pişirilmesi gereken bir şey. İşte bu da önemli hatırlatmalardan biri. Cihazın ikinci güvenlik mekanizması ise tabii ki cezvenin üzerinde bulunan minimum ve maksimum çizgileri. Minimum çizginin altında herhangi bir şekilde su varsa kahve ya da yapmak istediğiniz içecek hem gerekli lezzeti size sağlamayacak hem de uzun vadede birkaç kere çalıştırdığınızda cihazın bozulmasına neden olabilir. Maksimum seviyedeki su miktarı ise kahvenin ısındığında taşmaması için gerekli olan çizgi. Ha bu taşmanın önüne geçebilmesi için de cihazın ana ünitenin içerisinde bulunan ve yakından baktığınızda gördüğünüz sensörler. Bu sensörler içindeki su miktarını algılayarak kahvenin taşabileceği miktara geldiği anda cihazın otomatik olarak kendini kapatmasına neden oluyor. Geleneksel koşullara uygun bir şekilde pişirecek elektronik bir cihaz ama yine kullanımı pratik ve temizlemesi kullanımı kadar pratik olan bir kahve pişirme makinesi arıyorsanız Fakir Kaave kahve pişirme makinesi istediklerinizi oldukça hatırlı ve güzel bir şekilde cevap verecek.